Neden geldin?
Sen ne yapıyorsun Allah aşkına Mahir? Aklını mı yedin?
Niyetin hesap sormaksa git Belgin.
Ne oldu? Hah? Niye bu kadar kızdın? Tamam. Sarı haddini aştı. Canına kastetti. Ama sana bir şey olmadı değil mi? Maksadına ulaşamadı nihayetinde.
Benim bu herifle kanım başından beri tutmadı. Hem sen demedin mi? Onlardan farklısın diye. Evet öyleyim. Şimdiye kadar hiçbiriyle anlaşamadık zaten. Ama artık anlaşacağız. Artık onların bildiği lisandan konuşacağım. Madem gücü gücü yetene, ben de onların hepsini bu alemden sileceğim.
Yapma Mahir. Sen onlar gibi canavarlaşamazsın. Silah doğrultup adam vuramazsın sen.
O kadar emin olma Belgin. İnsanın can damarına basıldın mı ne yapacağını kestiremezsin.
Bu eve el koyduğun vakit büyük bir savaş başlar.
O savaş çoktan başladı Belgin. İlk onlar başlattı. Şimdi sıra bende. Onların istediği gibi her yere ateşe vereceğim şimdi.
Ya amacın ne olacak? Ha? Bu savaşa gidersen katili nasıl bulacaksın?
Durarak bulamadım zaten. Artık durmak, beklemek yok. Teker teker yapışacağım yakalarına. Her birini teker teker temizleyeceğim. Sıra elbet katile de gelir.
Kamil ne oluyor?
Cemal abi sana bunu gönderdi.
Oğluna sağ salim kavuşmak istiyorsan çekmecemdeki silahı al, Mahir'i vur.
Yapma Mahir. Bırak inadı ne olur. Bak sen bir başınasın. Bu adamlarla baş etmek kolay değil. Sen tek başına savaşamazsın onlarla.
Savaşırım.
Senin gözün kara, onların yürekleri. Kendilerinden başka sevdikleri hiç kimse yok. Kaybedecek bir şeyi olmayandan korkacaksın bu alemde. Bir düşün kessen bunların canları yanmaz. Ama sen öyle misin? Çok sevdiğin bir ailen var senin.
Yeter Belgin. Diyeceğini dedim. Hadi evine git artık.
Mahir.
Belgin, evine git.
Bir bakar mısın? Sana bir şey söylemem gerekiyor ama burada olmaz.
Yürü. Ne diyeceksen de hadi. Çek tetiği. Çek vur hadi, bak karşındayım. Vurmak için çağırmadın mı beni? Çeksene. Emniyetini açmazsan silah ateş almaz.
Kıyma bana abi.
Şimdi neden yaptın bunu? Silah kullanmayı bilmezken nasıl cesaret ettin buna?
Mecburdum abi.